Yemek sepeti üzerinden önceki siparişler nasıl silinir? Bu videoda sizlere bunu anlatmaya çalışacağız. Öncelikle Yemek Sepeti uygulamasına giriş yaptıktan sonra altta bulunan hesabım butonuna tıklayın ve buradan önceki siparişlerim butonuna tıklayarak devam edin. Açılan sayfada silmek istediğiniz ürünün yanında bulunan X işaretine tıklayın ve bu şekilde ürün sepetinizden silinecektir. Eğer ki tüm sepeti boşaltmak istiyorsanız sepetin alt kısmında bulunan sepeti boşalt butonuna tıklayarak sipariş sepetindeki tüm önceki siparişleriniz silinmiş olacaktır. Bu adımları takip ederek sizler de Yemek Sepeti uygulamasından isterseniz tek bir siparişi silebilir veya listede bulunan önceden vermiş olduğunuz tüm siparişleri silebilirsiniz. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.